Hemen şöyle dönelim Abdurrahim. Gel. Yanıma gel. Nasılsın?
Sen nasılsın?
Hatırladın mı beni?
He.
Ramazan'da program çekmiştik seninle.
He.
Şeker hastalığının tıptaki diğer adı nedir?
Şeker hastalığından. Ben 10 senede bu işi yapayım. Biz Mardinliyiz, 10 senede bu işi yapayım. Bana babamın adı işi olmuyor. Ya kız.
Dur bir saniye Abdurrahim. Bir saniye ben bunun yanına geçeyim. Tamam mı? Ben hemen şöyle bunun yanına geçeyim. Mikrofonum burada kalsın. Ağayı çek, ben de ağanın yanına geçeceğim. Hemen şöyle geçeyim. Ben bugünkü BİL KAZAN yarışmamız daha böyle bir renkli oldu bugün. Adı ne? Tanıyalım.
Abdurrahim.
Abdurrahim. Bu da Abdurrahim.
He.
Ne oldu?
10 sene 10 sene de bu işi yapayım.
Biraz böyle geniş tut. Ha böyle. Ha. Hangi işi?
Çalışayım. 10 sene de bu işi yapayım. Ondan sonra bana babamızdan da inşaatta çalışmıyor. Fakir masada inşaat, bazen inşaat olmuyor. 10 sene de.
Dur ben sana soru sorayım. Sivas'a gittin mi hiç?
He?
Orada kangal köpeği gördün mü?
He?
Nasıllardı?
Hepsi beyaz.
Hepsi beyaz. Peki kangal köpeği nerede çok?
Sivas'ta daha çok.
Gördün mü? Ya Metin Baba yemin ederim topuklarına tükür. Ya. Peki deprem, sel bir de yangın olduğu zaman kim gider hemen koşar onlara yardım eder?
Tayyip yardım eder.
Hangi Tayyip?
Belediye başkanı.
Belediye Başkanı Tayyip.
Ya da bir, ya da bir, Tayyip yardım eder ama belediye başkanı o da ona da yardım eder. Mesela abi fakir için, hepsi fakir.
Bir de Kızılay yardım eder değil mi?
Kızları da yardım eder.
Ya. Ve vallahi helal olsun. Peki Türkiye'nin en büyük gölü nerede?
Ancını bildi. Van mı?
He?
Van.
Van'da değil mi?
He?
Tamam, aferin sana. Aferin sana. Sen tebrik ediyorum. Gel gel. Nereye? Gel daha sana hediye vereceğim. Dur sana ne hediye vereyim? Sana şöyle bir hediye vereyim. Sana şuradan bir hediye alayım. Sana Eti Top Kek'ten kakaolu bir top kek.
He?
Aç ye bakalım hemen. Hemen hemen. Burada ye, burada ye. Dışarıda yeme. Dışarıda sana kızarlar. Sen de hediyen bu, tamam mı? Tamam. Hadi öptüm seni, görüşürüz. Evet. Efendim BİL KAZAN yarışması devam ediyor. Metin Baba sana hediye verecektik, olmadı. Senden hediye alıp Abdurrahim'e verdik. Ve senden bilgili değil mi? Ya. Helal olsun. Jardel, onun ismi Jardel Abdurrahim. Efendim BİL KAZAN yarışmamız devam